Da. Hoş.
Selam.
Deniz hoş geldin.
Selam.
Merhabalar.
Merhaba Ünsal Bey, Selen'cim, Berfucuğum.
Hoş geldin.
Dayanamadım ya.
Hoş geldin.
<laughs> Dayanamadım. Az önce de gönderdin, geri çevirdim. Fakat dayanamadım çünkü çok duygulandım. Umut ediyorum Deniz, yıllar sonra bu yayını izlediğinde ne kadar kıymetli insanların ona el verdiğini görecek. Yani hakikaten çok duygulandım şu anda. Yani o kadar kıymetli insanlar katıldı ki bir araya gelmesi çok zor insanlar. Bu çok özel bir şey yani. Demek ki bir sürü şey yapabiliriz biz. Çok umut verici. Çok güzel bir gece oluyor.
Vallahi sağ olsunlar. Hepiniz sağ olun. Çok o kadar güzel oldu ki sağ olsun Berfu'yla bu işi yani yapmaya karar verdiği anda beni de davet ettikten sonra bugün bu kadar değerli insanlar böyle çağırır çağırmaz herkes hemen koştu. O kadar hani hiç kimseye ikinci kez bir şey söyleme ihtiyacı duymadık. Çok güzel bir şey bu ya.
Bir de çok farklı sektörlerden insanlar geldi. Herkes kendi sevenlerine bir mesaj verip bebek için istekte bulundu.
Evet.
Bu çok kıymetli.
Giderek çoğalıyoruz, büyüyoruz. Ne kadar ne kadar önemli, ne kadar güzel bir durum bu.
Evet, gerçekten öyle.
Çok güzel.
Ve tanışıyoruz.
Berfucuğum, ben müsaade isteyebilir miyim? Ben sabah saat 6'da dükkan açacağım tekrar. <laughs> O yüzden yani
Evet, evet. Ben de onu söyleyecektim sana zaten. Biliyorum hani erken başlıyorsun yine ve şahane şeyler yapıyorsun. Sabah 9'da ben de açıyorum, yayını izliyorum.
eksik olma.
O yüzden biz seni takip ediyoruz, seni dinliyoruz.
Eksik olma.
Sana inanıyoruz ve varlığına o
İç sesimizsiniz hakikaten.
Çok teşekkür ederim.
kadar inanıyoruz ki. Evet,
Çok teşekkür ederim. Bugüne
bu gece için sonsuz teşekkürler.
estağfurullah.
Şahane, şahane bir noktaya getirdin bu kampanyayı Ünsal. Sağ ol, var.
Ben çok teşekkür ederim. Davetin için çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizle birlikte olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Ne yaptık bilmiyorum ama yarın bunu daha net görebileceğiz bana kalırsa. Şu anda çok net göremiyoruz belki fotoğrafı ama yarın görebileceğiz. İyi bir şey yaptık en azından. Ya bir şey yapmaya çalıştık. Bir yere ulaştığını biliyorum. Bir yere ulaştığından eminim. O yüzden hani çok mutluyum. Gerçekten çok mutlu ayrılıyorum. Şimdi ben çalışmak üzere ayrılıyorum. Yani yoksa yatıp uyuyacak zaman değil daha. Çünkü bir yandan NATO zirvesi falan daha bir sürü şey oldu Türkiye'nin gailesi. Onları toparlamak için müsaade istiyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Berfucuğum özellikle çok teşekkür ediyorum davetin için. Umarım bir parça benim de çorbada tuzum olmuştur.
Yani ah yayın dondu şu an.
Olur mu?
Ay bir dakika.
Harikaydınız. İyi ki buradasınız.
Ama ses geliyor Berfu.
Evet, ses geliyor. Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetlisiniz. Gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Eksik olmayın. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Herkese de çok teşekkürler. Haluk abi, teşekkürler.
Evet.
Buradasın galiba.
Zaten haber sonuçları açık arttırma ürünlerini almak isteyen.
Dur Selam. Ünsal Bey'i uğurlayalım, o bekliyor. Veda konuşması yapma.
Bir şey daha rica edeyim. Dekontları bana yolluyorsunuz hala. Bana yollamayın. Deniz_SMA hesabına yollayın bundan sonraki bölümünü. Olur mu? Oradan çünkü çok daha net görülebilecek. Orada birikecek. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada şu tişörtlerle ilgili falan yazanlar mutlaka onlar bana buraya yollasınlar ki göreyim. ünsal@ünsalünlü.com'a. İyi geceler diliyorum herkese. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Sabah 9'da senin yayın.
Tamam, bekliyorum. Bekliyorum. Hoşçakalın. Sağ olun.
Evet.
Kaldık baş başa. Vallahi dayanamadım. Az önce de istek gönderdin. Bir taraftan bir şeyle uğraşıyorum, bir taraftan dinliyorum. Dedim kalamayacağım yani, bir merhaba demem gerek. Bir de gerçekten çok duygulandım. Selen sen de işte başta söyledin. Yani asla yan yana getirilmesi çok zor insanlar ama işte sahici bir yardım olunca söz konusu olan sessiz kalamıyoruz ya. İyi insanlarız biz. Bu çok şey.
Evet, evet.
Böyle tam umutsuzluğa düştüğün noktada bir bebekle alakalı bir şey her şeye dair ayaklandırıyor insanın içindeki iyilik ateşini inşallah.
Hekimler ne yapabiliriz diye de koşturuyor, düşünüyor.
Bu arada yani harika bir proje, Mansur Başkan'ın projesi. Bunu da duyurmak lazım.
Umarım bütün ülkelere.
Ben de koyacağım şeyimi. Bir Ankaralı olarak gurur duydum yani, harika bir proje. Diğer belediye başkanlarına da değil mi örnek olsun çok.
Aynen, aynen.
Çünkü yani önceden tedbir almak çok kıymetli.
Zaten buna kesin bir çözüm en kısa zamanda bulunması gerekiyor. Yani testse test. Evet, yabancı katılımcıları aramızda.
Evet, öğrendin mi Japonca?
Japonca öğrenin.
<laughs> Bir o kaldı.
Ama Japon hayranı henüz yok. Hi everyone. Biz burada devam ediyor muyuz Berfu? Ne yapıyoruz şimdi?
Yani biraz daha devam edebiliriz.
Tamam.
Hazır gelmişken biraz daha devam edebiliriz.
Tamam.
Sen istersen yine yabancı takipçilerimize kısa bir bilgi geç.
Bu arada Sezgin Bey'in kitap serisine ben de hem bağış yapmak ve almak istiyorum. Onunla ilgili bir şey belirlediniz mi? Ben kafama göre göndereyim mi?
Hemen bakıyorum bir saniye.
5.000 lirayla açıyorum.
Bir kütüphaneye bağış yapılmasıyla alakalı galiba bir mesaj alınmıştı. Hani bağış
Ama sanırım bir sayı vermedi Sezgin Bey. Değil mi? Sen bir bak ver.
Nasıl?
baksın.
Sanırım bir sayı vermedi, değil mi?
Evet, vermedi. Bir saniye. Soruyorum ben şimdi.
Selen oku. Bak var mı altta yardımlar?
Şu anda yok. Herkese merhaba. Biz yine Deniz Bebek buradayız. Bir bağış gecesi yapıyoruz. Devam etmekteyiz. Hello everyone. This is a raising donation campaign of Deniz SMA patient page. Her name is Deniz. She needs us to get her Zolgensma treatment, which is highly expensive and that can only be done in America or Dubai. And she got chance to get this treatment in Dubai. We need your help. You can find the donation accounts from the top link of Deniz underline SMA underline Instagram account. You can pay by GoFundMe and PayPal and Euro, IBAN accounts. Everything is written there and written below the Turkish account. We need your help. Thank you so much.
Senin Bulgaristan'da olmanı bekledik. Biz de inşallah önümüzdeki günlerde bu şey yapmadan değil mi? Bir hafta içinde, 10 gün içinde bir şeyler yapacağız.
Evet.
Bir konsept belirleyip biraz da inşallah böyle eğlenceli.
Bakalım bakalım.
Bu arada Nesimi'nin tablosunu tekrar hatırlatalım. 4000 veren arkadaşımız burada mı hala? Onu soralım.
Aa, evet.
Biz 5000 demiştik en son ama
Ece Akuren 4000 demişti. Ece Hanım, eğer siz 4000'de devam ediyorsanız arttıran olmadı. Deniz'in hesabına yazabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Dekontla beraber biz de size resmi yollayabiliriz. Bu arada Helin 10 Kanada doları gönderdi galiba. Bir dakika. Helin hoş geldin. Yine buradasın. Çok teşekkür ederiz. Kanada'da yaşayan bir arkadaşımız var. Sürekli yardım ediyor bizlere.
Bir de ne olur bu hani böyle bu geceleri takip ediyorsunuz, aşağıda yazanlara ve izleyenlere söylüyorum. Herkes kendi sayfasından da duyurur ve arkadaşlarıyla, WhatsApp gruplarıyla değil mi paylaşırsa.
Evet.
Çünkü maksat duyurmak ve katkı sağlamak, illa maddi olması gerekmiyor.
Haydi bakalım. Yeni takipçilerimiz varsa yardımlarınızı bekliyoruz. Bizler yine buradayız. Berfu Hanım, resim metal gravür baskı mıdır diye sormuş. Karya Hat.
bakıyorum hemen onun bilgisinde yanlış olmasın. Bir saniye. Kim bilir nereye yazdım?
Teşekkür ederiz Selin.
Evet. Nesimi burada mısın acaba? Nesimi'ye bir istek göndersem aslında.
Hadi ben kaçayım. Sen Nesimi'yi al. Ha?
Ha.
Ha, tamam, Nesimi de geliyorsa hemen bekleyeyim. Ben dayanamadım da girdim. Yoksa bir taraftan dinliyorum, bir şey yetiştirmem gerekiyor ama aklım zihnim burada. Geliyorsa Nesimi göreyim.
Ha, tamam.
Yoksa
Yani
sesim gitti.
sen bilirsin. İşin varsa tabii ki hani bir şey diyemeyiz şu an ama Nesimi'ye yol gönderdim.
Evet.
O hani daha ayrıntılı bilgi verebilir.
Sibel Hanım burada. Sibel Hanım, buradan da size çok teşekkür ederim. Deniz Bebek için yaptığımız açık artırmada benim tacımı ve elbisemi aldı Almanya'dan. Gerçekten çok teşekkür ederim size. Gönderdik biz de. İnşallah elinize ulaştığınızda gönderirseniz, şey yaparsanız, paylaşırsanız ben de retweet yaparım. Çok kıymetli katkınız.
Ece Aküren, Ünsal Bey'e mail tablo için Berfu. Ece Hanım'a ben satalım diyorum tabloyu.
Tamam, tamam.
Galiba onun üstüne çıkan da olmadı.
Tamamdır.
Ece Hanım, eğer son sözünüzde bakiyseniz 4000 liraya Nesimi Kaygısız'ın Ses isimli tablosunu size satıyoruz.
Evet.
Aa,
Bak.
Süper.
evet, Sibel Hanım da gönüllü oldu hakikaten. Deniz'in de dediği gibi. Teşekkür ederiz.
Ben Nesimi'ye o zaman resimle ilgili yolladığı yazıyı tekrar okuyayım bunun üzerine. Herkesin, her ülkenin ve her şehrin kendine ait bir sesi vardır. Parmak izi gibi özel. Bir de dip ses vardır. Kimsenin duymadığı, aslında duyduğu ama duyamadığı. Sesleri duymak için illa çığlık olması mı gerekiyor? Deniz'in sesini duyalım.
Çok
Bu resmin böyle bir hikayesi var. Çok da güzel oldu bence.
evet. Vallahi ellerine sağlık Nesimi'nin. Bu arada Sibel Hanım Deniz'in gönüllüsü de olmuş. Deniz.
Harika, harika. Ne güzel böyle büyüyoruz. Harika bir şey bu.
Aynen aynen. El ele verdikçe zaten bu işler anca sonuca ulaşabileceğiz. Herkese iyi akşamlar.
Bu arada ben de bileklikleri yapmaya çılgınca devam ediyorum. Tekrar Zeynep Hanım'a göndereceğim. Bugün saydım, yeniden 140 tane daha yaptım. Şimdi onu 300'e tamamlayınca yollayacağım yani. <laughs> Delirmiş gibi buralarda. Ama o kadar iyi geliyor ki hem de böyle bir şey için yapmak. Gel Şanti, gel sen de bir merhaba de gel.
Ya sen o kadar özel bir şey yapıyorsun ki hayranlıkla ben de seni izliyorum Deniz, gerçekten.
Geliştirdim kendimi. Gittikçe böyle <laughs> bir şeyler yapıyorum.
Hala Deniz için aldığım bileklik de bende arkadaşlar. Bakın Deniz Çakır'ın yaptığı bileklikleri alıp Deniz bebeğimize bağışta bulunabiliyorsunuz. Aa, ben bunu başta da gösterebilirdim. Aa, şu anda.
Nesimi geldi.
Heh.
Bağlanamadım dedi.
Aa, tamam. Bakıyorum. Tekrar ben istek gönderdim. Ben de o bilekliklerden almak istiyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam. İletirim yani şey. Hoş geldin Nesime.
Nesimi
Ne yapıyorsunuz?
Ankara
<laughs> Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Konservatuvarı gibi olduk şu anda. <laughs>
evet. Ankara Konservatuar buradayız efendim.
Ne güzel bir katkı sağladın.
Evet ya. Aa,
Teşekkür ederiz sana. Tablona.
ben teşekkür ederim.
Evet, çok ellerine sağlık
Ben teşekkür ederim ya.
Çok sağ ol.
yapmışsın. Ve
Bugün işte ay Deniz umut olsun inşallah.
Nesim az önce açık artırmada sattık.
evet.
Gördüm gördüm, çok sevindim. Çok sevindim.
Eşya Talip de uyuyor
Şans getirsin. Alan kişiye de şans getirsin. Uğur getirsin. Denizimize de şifa olsun inşallah.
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 Dekontumuzu alınca ona yollarız.
Canlarım benim. Sizi çok özledim ben. Sizi çok özledim. Çok öpüyorum.
Biz de çok öpüyoruz.
Çok özledik seni. Anca buralarda ne zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla buralarda görüşüyoruz. Çok acayip. Ne güzel.
Evet ya, İstanbul'dayız ama görüşemiyoruz.
Eşliyor yani. Evet. Olsun. İyi bir şey olarak buradayız. Güzel bir amacımız var.
Ya inşallah şu kampanyayı tamamlayalım.
Böyle
Sonra bununla ilgili bir yayın yapalım. Çok güzel olur. Hep beraber yani tüm katılanlarla.
Bir an önce şifa bulsun denizimiz.
İnşallah. İnşallah.
Bir an önce şifa bulsun.
100 TL
Eline koluna sağlık. Şahane resimler yapıyorsun bu arada.
Alan kişiye de gerçekten şans getirsin, umut olsun, mutluluk versin.
Diğer
Gerçekten evinde böyle çok güzel bir enerjiyle dursun böyle duvarında.
İnşallah. Bu arada Dilek Türkan bir mesaj attı. Vidan Akbay'ın bağışladığı çantaları Antalya'ya göndermiş. Çok inanılmaz böyle tasarım çantalar hediye etti bağış olarak Vidan Akbay. Deniz'in Umut Kumbarası hesabından yüklendiği zaman ulaşıp bu çantaları alıp Deniz'e bağışta bulunabilirsiniz.
Şahane.
Canlarım size kolay gelsin. Sizi çok öpüyorum.
Teşekkürler. Çok dikkat et kendine.
Tamam, teşekkür
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Çok sağ ol katkın için.
Bay bay.
Hadi ben de kaçıyorum. Bir şey yapmak istedim, dayanamadım.
Tamam.
İnşallah yarın çok güzel sonuçlar görürüz.
Tamam.
Öyle olacağını düşünüyorum.
Tamam Denizciğim.
Bulaşsın.
Güzel konuşmak.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.